Aa, Ulviton ne işin var bu saatte evde? Alayım canım.
Sana bir sürprizim var.
Neymiş o? Bayılırım sürprizlere.
Kapa gözünü.
Ay çok heyecanlı bir şey bu. Allah seni kahretmesin! O ne Ulvi ya?
Bağırma ortağım ya.
Allah'ım ya Rabbim, o ne?
Şşş, ortağım ya. Sana kendi ellerimden böcek topladım ya.
Ya sen manyak mısın Allah aşkına ya? İnsanlar karısına gider çiçek alır. Böcek mi getirir eve ya? Ne biçim kotasız bir gerizekalısın sen ya?
Şşş, Seva, bu benim planımın tamam mı daha ilk parçası. İş bittikten sonra diğer yarısını göreceksin, izle.
Aa, Ulvi, senin ne işin var oğlum bu saatte? Sen işe gitmedin mi?
Gidecektim ne o. Ama dün hava durumunu izledim tamam mı? Yetkililer havaya ateş açacağız dediler. <laughs> Uyardılar yani kurşun murşun girer diye. Kurşun geçirmez yeleği giydim, yeleği kestim.
Kesin gerizekalı.
Kaç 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 kaç. Saklan dip bucak saklan. Saklan dip bucak.
Ay, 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 böcek!
Anne ne oluyor? Niye haykırıyorsun bir başına?
Koşun! Yavrum baksana, kocaman bir böcek. Hep bunun yüzünden. Üzerinde getirdi bu böcekleri. Çabuk öldür şunu!
Şşş, akıllı ol ne o? Ben üzerimde öyle böcek böcek taşımam tamam mı? Şimdi herkes dışarı çıksın.
Ne?
Evet dışarı çıkın. Burayı boşaltın. Burayı ilaçlayacağım. Çabuk dışarı.
T- t- Tamam, bir daha girmeyecek miyiz yani?
İstersen sen gir tamam mı? Sen de ilaçlarım kurtulurum senden. <laughs>
Gerizekalı! Çabuk, çabuk öldür onu!
Şşş. Anana sıkayım iş.
Saçmalama hadi. Aşkitom. Aşkitom.
Baby.
Nasıl sattın kandanı?
Vallahi ne bileyim aşkım ya. Teyzemlere gidecektik. Ben dedim ki bana Pentagon'dan bir iş teklifi geldi. Annesini satayım dedim. Sattım annemi.
Sabah.
Ha.
Dans edek ortağım.
Edelim.
Oh, halvetimiz şen ola.
Olsun vallahi.
Oh be. Nihayet baş başa kaldık.
Kaldık vallahi. Ya aşkım ya. Şu üstündekileri bir çıkarsana. Ne bu böyle çuval gibi? Kıtlak kıtlak romantizm olmuyor böyle.
Seva.
Ha.
Ben var ya, işle aşkı her zaman birbirine karıştırırım.
Ha. Ay.
Bu ne ya?
Ha.
Seva, bir şey koktu.
Ne oluyor ya?
Yapma ortağım onu ya. Sızıntı yaptın değil mi? İçin ölmüş, yemin ediyorum için ölmüş ya.
Ya Carleton bir şey söyleyeceğim. Affedersin ama yani saçmalık saçmalık konuşmayabilir miyiz lütfen ya? Şu romantizm...
Konuşma ya. Hem suçlu hem güçlü.
Hakikaten bir şey kokuyor yalnız ben.
Ana, için ölmüş Seva.
Ay. Sus be.
Seva. Kafamın içi var ya, of. Kafamın içi Seva.
Ha.
Arılar uçuşuyor yemin ediyorum ya. <laughs>
Evet ya.
Kulağımın içinde böyle var ya, böcek ilacı damlatsam yala.
Galiba hmm, doğalgaz açık kaldı. O yüzden böyle güzel olduk biz. Ama ben romantik bir kıvılcım istemiyorum. Niye biliyor musun? Çünkü patlamak istemiyorum ben.
Allah.
Aşkım, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bize ne olduysa çok güzel oldu. Ama bir şey diyeceğim. Bence biz şimdi çocuk yapmamalıyız. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü <laughs> çocuk yaparsak çocuğumuzun kafası hep çok güzel olacak.
<laughs>